Ve evet kankalar, boğa sezonuna girerken bu video hem aramıza yeni katılan dostlara hem de zaten since 2018'den beri aramızda olan dostlara fayda sağlayacak şekilde hazırlanmaya çalışıldı. Yani hazırlanmaya çalışıldı ne demek lan? Hazırlamaya çalıştık işte. Şimdi bu videoda hazır ol. CoinMarketCap verilerine göre tüm dünyada en büyük 11. borsa, kripto borsası olan ve ortalama 1,5 milyar dolarlık varlığı olduğunu gördüğümüz BitGet borsasının yenilenen, cilalanan ve tam 100 bin dolar ödüllü bir yarışmayı da işin içerisine kattı. BitGet kripto cüzdanını şöyle bam güm masaya yatıracağız. Dikkat dikkat bak, şimdi bu yarışmaya sadece bu az sonra anlattığım cüzdan üzerinden katılabiliyorsun. BitGet borsasından <laughs> katılamıyorsun, böyle bir olay var. Şimdi kanka, yani çoğunlukla telefona ve bilgisayarımıza bir tarayıcı üzerinden kurduğumuz, kullandığımız bu cüzdanlar, yazılımsal cüzdanlar nasıl kurulur ve bu BitGet cüzdanı diğer mesela bir popüler cüzdan olan MetaMask'a göre farkları, artıları, eksileri nelerdir? Bunların hepsini tarafsız şekilde masaya yatıracağız ve tabii Ledger'la mesela combo yapabiliyor muyuz? Yani bu aslında daha mantıklı, Ledger'la combo yapmak. Ve tabii finalde Ledger almaya gerek var mı? Ama Ledger dedik ama biliyorsun bir de Ledger yarışmamız devam ediyor. Her videoya desteğini göster ve bu 3 tane cihazdan bir tanesini kazanma şansını kaçırma. Ve bunun için tabii like tuşuna bas, yorumlarına katılmak istediğini belirten yorumlarını yaz ve tabii ki de abone değilsen hemen abone ol. Şimdi kankalar başlıyoruz ama şimdi benden söylemesi diyerek aslında bu Bitget'in cüzdanı eski adıyla BitKeep olarak biliniyordu. Dolayısıyla yeni bir cüzdan değil aslında ve Chrome üzerinde tam 100 binden fazla kullanıcıya ulaşmış. Şimdi bu markayı alıp cilalamışlar ve BitGet cüzdanı olarak sahaya sürüyorlar. Kankalar şimdi bak, bu BitGet cüzdanı olsun, MetaMask, ne bileyim Trust Wallet olsun, aslında güvenlik olarak 3 aşağı 5 yukarı genel olarak birbirine benzer ama bazı özellik farkları oluyor tabii. Burada hiç gözün korkmasın. Birazdan adım adım kurulumunu göstereceğim ve farkları neler bunları da çok basit şekilde ekrana yansıtacağım. Kankalar şimdi bu BitGet bu cüzdanı cilaladıktan sonra 168 ülkede 12 milyondan fazla insanın kullandığı bir cüzdan aslında bu. Yani cilalamadan önce ve yani BitGet adıyla yeni versiyona geçmeden önce böyle istatistiklere ulaşmış. Cüzdan üzerinde Ethereum, Polygon, Solana, BNB zinciri olmak üzere tam 90'dan fazla blok zincir desteği var ve 250 binden fazla coin desteği de var. Yani az buz değil ve 8 milyar dolarlık swap işlemi yapılmış geçmişten bugüne kadar ve 12 milyar civarı kullanıcısı var. Yani paylaştıkları istatistikler bu şekilde, oturup ben bunları saymadım sonuçta. Ama hem Android'de hem de iPhone'da var. Tatlı, eli yüzü böyle tontiş bir uygulama yapmışlar yani şöyle baktığın zaman.
Yani böyle bir uygulama görüyorsun ekranda da, hem böyle bir hem cüzdanı hem borsayı da andırıyor bir yandan. Ama yani şimdi şöyle bir, bu cüzdanla neler yapabiliyoruz, bunları da konuşmak lazım. Aslında bu cüzdanda tabii Bitcoin, Ethereum ve birçok kripto parayı saklayabiliyoruz, alıp gönderebiliyoruz. Direkt cüzdan içerisinden de mesela alabiliyoruz ama ben burada fiyatları direkt mutlaka borsayla karşılaştırması gerektiğini düşünüyorum. Yani eğer mantıklı gelirse tamam, cüzdandan almak, paran cüzdandadır. Cüzdandan almak daha kolay gelebilir ama eğer mantıklı gelirse bunu yap. Çünkü bazen fiyatlar borsada daha uygun olabiliyor. Yani o zaman git borsadan al, sonra çekiyorsan çek. Şimdi kanka tabii cüzdana coin çekmek istediğin zaman her cüzdanda değişmez. MetaMask'ta da burada da hepsinde aynıdır. Receive yazar ya da al yazar Türkçesiyle. Onu seçiyorsun, arkasından hangi zincirde coin'i içeri çekeceksen, cüzdanını çekeceksen, ne bileyim Bitcoin, Ethereum zinciri olur, başka bir şey olur. Bize bir deposit adresi verir, tamam mı? Şimdi Ethereum'u bir ağ düşün. Zaten Ethereum bir ağ. Onun üzerinde çalışan belki binlerce coin var. Eğer onun üzerinde çalışıyorsa genelde aynı adresi verir. Yani Ethereum adresini verir ama tabii onu seçmen lazım. Sonrasında o adresi alıyorsun ama onu kopyalama, şey yapma ya, elle yazma, kopyala. Kopyalayınca da mesela borsadan çekeceksin ya, mesela örnek veriyorum Binance'den. Binance'e git, withdraw seç ya da Türkçe adıyla para çekme, coin çekme. Gel hangi zincirdeyse doğru zinciri seç ve doğru coin'i seç ve arkasından oraya yapıştır. Ama yapıştırdıktan sonra mesela ben şunu öneririm. Mesela sana şey gelir, yapıştırdın ya, ben orada şöyle bir bakarım ama asıl kontrolü mailde yaparım. Ne yaparım? Mailden seçtim ya, mesela maile gelir, bu adrese bu coin'i çekmek istiyormuşsun, onayla der mesela. Telefona da mesaj gelir. O adresi alır bakarım. Hatta ne yaparım? Daha üst düzey kontrol yapmak istiyorsan mail adresindeki adresi kopyala, tamam mı? Ama onun öncesinde telefonda çekim yaparkenki kopyaladığın adresi olmasın. Arada başka bir şey kopyala, tamam mı? Hani ne olur ne olmaz. Sonra mesela bir şey kopyala, farklı bir şey yani, adın soyadını yaz. Onu telefona kopyala, son kopyalanan değişsin. Ona emin ol. Sonra maildekini kopyala. Gel Etherscan, Tron Scan, artık TRC20 ya da artık BNB zinciri neyse, gel onu o adrese yapıştır. Gör kendi cüzdanını, cüzdandaki asetleri, varlıkları görürsün ya, bunu yap. Ya gerçekten, çünkü gönderdiğin zaman bu blok zincirinin olayı bu. Yani cüzdandan bağımsız paran gider. Yani hani eğer yanlış gönderirsen büyük ihtimal paran gider. Şimdi durum böyle. Evet tabii ilk başta küçük rakamlar yap. İlk defa transfer yapıyorsan önce 3-5 dolar bir şey yap. Tamam, gider. Hani yanlış yapıyorsan o gitsin yani. Bunu herkes böyle önerir. Arkasından eminsen, doğru yaptığına eminsen, coinlerini cüzdanında gördüysen ondan sonra asıl işlemini yapabilirsin yani. Beyin bedava yani. Durum böyle. Çünkü ilk defa yapıyorsun, bir gelmiyor mesela bir para. Ne oldu lan, para mı gitti falan diye böyle bir telaş basıyor. Vücudun böyle bir ateş basabilir. Dolayısıyla ilk başta 3-5 dolarlık yap. Ondan sonra ana işlemini yap yani. Durum bu. Evet şimdi kankalar, diğer MetaMask, Trust Wallet, Coin98, SafePal gibi cüzdanlara göre bazı artıları var. Tabii bunları öne sürecek illaki.
Mesela MetaMask'ta ve diğerlerinde otomatik fiyat toplama yok ama bunda var. Direkt cüzdan üzerinden Launchpad'lere katılabilmek bence güzel bir avantaj. MetaMask'ta falan bunu yapamıyorsun. Diğerlerinde yok. Yani burada Bitget'te bu var. Ve arkasından mesela NFT'leri direkt coin'lerle takaslama yine sadece Bitget cüzdanda var. Bence arkasında da Bitget olduğu için en azından bir yükleyip bakmayı hak ediyor. Yani linkini bu videonun altına ve açıklama kısmına eklerim. Oradan istersen tıklayıp direkt indirebilirsin ama indirdikten sonra asıl mevzu şu, yeni dostlar için nasıl kurup çalıştıracağız değil mi? İlk cüzdanı oluşturmak diye özel bir sayfa yapmışlar. Tamam, ben şöyle yapacağım abi bak. Herkes anlasın, ekrandan da baksın. Sağ tıkla. Translate to Turkish, tamam mı? Abi direkt ekranda gör. Ekranda gör. Basit basit yapalım. Yani basit yapmak lazım. Basit bir şeyi zaten basitleştiremiyorsan onu çok anlamamışsın demektir diye çok bilinen bir söz var ya. Gerçekten bu böyle. Şimdi Bitget cüzdanı önce bu adrese gidiyorsun. Android, iOS, tamam mı? O adresten indiriyorsun. Ve tabii burada Google için Android için diyorlar ki Bitget cüzdanı diye Android Store'da ararsan bu cüzdanı doğrulayın. Yani bu cüzdanın üreticisi kim, buna bakın ya, sahte uygulamalar Android tarafında daha yaygın ya, onu söylüyor. Arkasından işte şunu şöyle, bunlar niye gitmiyor ekrandan ya? Bunu böyle kötü yapmışlar gerçekten. Bak gitmiyor. Güncel yani siteyi açacağım, refresh edeceğim. Evet kankalar, şimdi şöyle tekrar herkes okuyabilsin aynı zamanda diye Türkçe yaptım. Önce cüzdanı başlatıyorsun. Cüzdan oluştur diyorsun. Bak burada create wallet, tamam mı? İngilizcesinde. Burada 12 haneli bir şifre sana versin mi yoksa 24 haneli bir keyword mü? Yani ana adres böyle hani 12 hane mi, sonra bu en önemli şey senin için bu wallet cüzdan adresi. Bunu versin. Sonra bir pin kod. Pin kod genelde çok önemli değildir. Unutmayalım, anlık kullanımlarda sorar ama asıl cüzdanın mahremiyeti bu keyword'de saklıdır. Ledger'da da aynı şekilde. Sonra cüzdan oluşturuyor. Bu keyword'leri dijitalde hiçbir yerde saklamıyorsun. Offline'da saklamak ve farklı farklı yerlerde saklamak daha mantıklı olabilir. Orası sana kalmış. Sonrasında zaten cüzdanım üzerine tıklıyorsun. Yedekleme yapabiliyorsun gibi gibi zaten görüyorsun ekranda. Ama tabii yedeklemeleri nereye yaptığına dikkat et. Bir de online cüzdan sonuçta bu. Evet, durum böyle. Yani böyle indir, kur, zaten seni yönlendiriyor. Çok zor bir şey yok. Şimdi 100 bin dolarlık olayına gelelim. 100 bin dolarlık olayı şu. Bak ekranda da görüyorsun kanka. Şimdi yarışmaya sadece Bitget cüzdan üzerinden katılabiliyorsun. Ve uygulamayı indirip etkinlik sayfasına girmek gerekiyor ve yarışmaya katılmak için kayıt olmak lazım. Yarışmaya bireysel olarak katılabiliyorsun. Takımı olarak her iki şekilde de katılabiliyorsun. Ve tabii bireysel olarak katılmak ve bir takıma eğer entegre olmak istiyorsan en az 10 dolarlık bir varlık cüzdanda olması lazım. Cüzdana 10 dolar üzerinde bir Tether, 12 dolar at mesela. Sonrasında bir takım oluşturmak için 100 dolar üzerinde bir varlık olması gerekiyor içeride. Eğer kendi bir takım oluşturmak istiyorsan. Arkasından etkinlik süresi boyunca da Bitget Swap kullanarak gerçekleştirmek gerekiyor takas.
Bunu yapmak lazım. Evet, şimdi yarışmada 3 ana kategori var. Bireysel yarışmalar, burada Smart Money ödülü var. Toplam havuz 25 bin dolar. Gem Hunter var. Bu ödül havuzu 25 bin dolar. Stupid Money ödülü var. Bu da burada da 2000 GSAU token veriyor. Yani şampiyonlar yarışma süresi boyunca buradan bu ödülü kazanabiliyor diyorlar. Bir de tabii takım yarışmaları var. Takım yarışmalarına en az 3 üyeyle bir takım oluşturabiliyorsun ve burada işte ekip hediyeleri kazanabiliyorsun. Birinci havuz 20 bin, ikinci havuz 20 bin dolar olması gerekiyor. Takım kaptanı olmak istiyorsan dediğim gibi en az 100 dolarlık bir varlık olması lazım. Ben bir gerekli linklerin açıklama kısmına eklerim. Buradan zaten detaylarını alabilirsin. Ekranda da gösteriyorum. Bir de sosyal medya yarışması var. Orada da bir 10 bin dolarlık ödül havuzu var. Evet, Social Media King diyor, yani sosyal medya kralı. Evet, linkler açıklama kısmında 100 bin dolar. Burada tabii şey düşünme, yani 100 bin dolar löp diye sana gelmiyor. Buradan işte ne bileyim bir tanesinden bir 3 bin dolar, 2 bin dolar, 500 dolar artık ne koparabilirsen kârdır. Boğa sezonuna hazırlanırken aslında bunlar nedir abi? Sermaye geliştirici aktivitelerdir. Evet, gerekli linkler açıklama kısmında var. Desteğini göster, unutma. Hoşça kal. Bye bye. Evet.